Efendim biz ahıra geldik. Donuyoruz. Hayvanların üzerinde blanketler var ama yani soğuk hava şartları altında burada <laughs> biraz oturayım dedim. Sağ dizim düzeldi. Ba- çapraz bağ yırtığı. <clears throat> Aa, menisküsü zannedersem bir kere daha, yani tam bir de iyileşecekken, kaynayacakken tekrar bir şey yapmış olabilirim. Ee, öyle gibi geliyor. Dur. Olmadı. Yan tarafta komşumuz Çakır. Aralarında böyle tel var birbirlerini görebilmeleri için. Aykız bir ara çok panik yapıyordu küçükken. Şimdi artık altı yaşında oluyor benim kızım. Kocaman yetişkin at oldu kendisi. Şu köye bir geçebilirsem. <laughs> Hmm, düzenimi de kurarsam. Allah izin verirse, sağlık verirse. Ee, Aykız'dan bir tane tay almayı düşünebilirim diye düşünüyoruz burada. Kendimizce hevesleniyoruz. Bakalım. Değil mi aşkım? Aykız'a şimdi biraz şey uygulayacağım. Ee, şifalandırma uygulayacağım. O belinde çok düzeldi. Yani biyorezonans, homeopati. E, ve arada birkaç kere şifalandırma da yaptım. Çok güzeldi. Hmm, koşuyor da. Uzun boylu koşturmuyorum. Ee, elle yiyince ağrıda olduğunu gösteren bir tepkisi yok. Ee, ama yine de e, geçen bindiğimde, yani ben bindim yani bu dizlerimle bile, ama tabii koşturmadım, sadece hani sarkıtma gibi e, adeta yürüyüşünde ağırlık vermeden, dizlere yüklenmeden e, bir kaykılma oldu. E, ben de dedim bu noktadan sonra bizim vereceğimiz ilaç falan yok. Vereceklerimizi verdik. Onlar zaten işe yaradı. Ee, şey yapalım. Şifalandırma uygulayayım ona diye düşündüm. O çünkü çok iyi geliyor hepsine yani. Ee, ya bu koca gövdelere bu incecik bacaklar nedir ya? At dediğim böyle bir şey işte. Kırılganlar yani. Kalın bacaklar da var. Haflingerler falan işte. Tarlalarda kullanılan Orta Avrupalılar, Bulgarlar vesaire kalın bacaklı olabiliyor. Eskiden çiftçiler tarlalarda kullanıyorlarmış. İşte şey sonra bizdeki e, ne diyorlar onu, şu siyah yeleli, paç, ayakları paçalı atın adı neydi? Frezyanlar. Frezyanlar aslında tarla tarla atı, iş atı yani.
Şimdi geçen sefer geldiğimde uyguladımdı. Neyse şimdi ben şey yapacağım. Hissediyor tabii haliyle, yansıyor yani. Aktarıyorsunuz, enerji kanal oluyorsunuz. Siz kendinizden bir şey vermiyorsunuz yani. Hmm. Hoşlarına gidiyor bunların genellikle. Hayvanlar çok ön yargısız oldukları için, her şeyi bilmediklerini bildikleri için <laughs> insandan farklı olarak açıklar yani. Kendine şimdi havuç verdim, maydanoz verdim. Ee, bir haftadır yokum. Geçen cuma gelemedim. Dışarıda daire işlerim vardı. Ot yemek meditasyon gibi bir şey.